Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tahinli çörek tarifi vereceğim. 4 bardak unumu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 2 çay kaşığı tuz ilave ettim. Ve bir pakette maya ilave ediyorum. Mayayı ve tuzu unun içerisine bir karıştırıyorum elimle. Ortasına bir havuz açıyorum arkadaşlar. Bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Yumurtanın beyazını ilave ediyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Ve bir bardak da ılık su kullanıyorum arkadaşlar. Azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Hamurum için bir çeyrek bardak daha su kullandım arkadaşlar. Ve şimdi hamurumu toparlayıp üzerini kapatıp birazcık mayalanmaya bırakıyorum. Bir 10 dakika yeterli geliyor. 10 dakika sonra açmaya başlayacağım. Bu arada içini hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı tereyağını erittim. Kabımın içerisine aldım arkadaşlar. Çeyrek bardak sıvı yağ ilave ediyorum üzerine. Çeyrek bardak pekmez ilave ediyorum. Ve büyük bir çay bardağı da tahin ilave ediyorum arkadaşlar. Bunun hepsini birlikte güzelce karıştırıyorum. Evet, harcımızı hazırladık. Bir kenara alıyoruz. Ve şimdi yufkamızı açmaya başlıyorum. Hamurumu beze haline getirdim. 10 dakika dinlendirdikten sonra hepsini bezeledim arkadaşlar ve üzerini de kapattım. Kabuk bağlamaması için. Şimdi ilk bezemi açarak başlıyorum. Elimden geldiği kadar ince açmaya gayret gösteriyorum arkadaşlar. Siz de açabildiğiniz kadar ince açın.
Yufkamı tamamen büyüttükten sonra iç harcından bir kepçe dolusu alıp üzerine dağıtıyorum arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde dağıttıktan sonra bir spatula ile her yerine yayıyorum. Tamamen kenarlarına kadar yayalım. Çıtır çıtır çok güzel bir çörek oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten harika oldu. Evet, gördüğünüz gibi tamamen yaydıktan sonra yufkamızı ortadan ikiye bölüyorum. Ve rulo halinde sarıyorum. İki taraftan ikisini birleştiriyorum. İki tarafı birleştirdikten sonra gül böreği şeklinde kıvırıyorum arkadaşlar. Uç kısmını altına koyup tepsime bu şekilde yerleştireceğim. Aynı şekilde diğer parçayı da iki tarafından birleştiriyorum rulo halinde. Daha sonra da gül böreği şeklinde kıvırıyorum. Uç kısmını da altına koyuyorum arkadaşlar. Şimdi yağladığım tepsiye yerleştireceğim. Şimdi bir tane daha göstereceğim arkadaşlar. İkinci bezemi açıyorum. İsterseniz yufkayı açıp tahini içerisine döktükten sonra ceviz de atabilirsiniz içerisine. Ben ceviz kullanmadım bu sefer. Ama cevizlisi de gayet güzel oluyor. Şimdi aynı şekilde ikinciyi de açtım. Harcımdan bir kepçe ilave ediyorum.
Aynı şekilde spatula ile her tarafına gelecek şekilde sürüyorum arkadaşlar. Ve ortadan ikiye böldüm. Yine iki tarafından birleştirip gül böreği şeklinde sarıyorum. Evet, bu şekilde tepsime alıyorum. Bir dönem fırında çalışmıştım arkadaşlar. O zamanlar en çok ilgi gören çöreklerden biriydi. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Denemek isteyenlere de şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Evet, şimdi bunu da yerleştiriyorum arkadaşlar. Hepsini bu şekilde yapıp tepsimi dolduracağım. Tepsimi gördüğünüz gibi hepsini yapıp doldurdum ve üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine birazcık sıvı yağ ilave ettim arkadaşlar. Bu şekilde üzerlerine sürüp 180 derecelik fırınımda, önceden ısıttığım fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çörekler pişti. Altı üstü gayet güzel kızardı arkadaşlar. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.